Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kaç yıl aradan sonra, ne kadar oldu bilmiyorum. En son videoyu çekeli bayağı oluyor. Ne videosuydu onu da unuttum. Ama beni büyük ihtimalle MMORPG olan Cabal'ı oynamamdan tanıyorsunuzdur ki onun videolarını uzun süre yayınlamıştım. Yardım ettiğim şeyler oldu. Rehber videoları yayınladım. Tekrar Cabal'a başla diyenler oldu. Biliyorsunuz Facebook Cabal grubumuz var. Hala orada aktif olmasam da moderatörüm. Ben de tekrardan bir MMORPG'ye başlayayım dedim. Böyle bir serüven olsun dedim. Cabal'a gel diyenler falan oldu. Böyle oynanabilecek MMORPG'lere baktım ve Black Desert Online dikkatimi çekti. Aslında uzun yıllardır takibimde olan bir oyundu ama sistemim çok yeterli değildi. Eski laptopum biraz kötüydü. Şimdi laptopu da değiştirince bir başlayasım geldi açıkçası. Başlayınca da beni çok sardı. Hani normalde spora gidiyordum işte, diğer aktivitelerimi tabii yine yapıyorum. Çoğu aktiviteyi de mesela spora bayağıdır gidemiyorum. Çünkü oyuna sardım. Yani şu gördüğünüz seviyeye yaklaşık bir 2-3 haftada geldim. Video başlığı da zaten gördüğünüz gibi 2025'te Black Desert Online oynanır mı? 2025'e de 10 gün kaldı. Buradan herkesin yeni yılını kutluyorum. Umarım iyi bir yıl geçirirsiniz. Böyle bir ilk bakış yapmak istedim. Oyundaki izlenimlerimi söylemek istedim. Neler yapılır, neler yapılmaz, oynanır mı daha önemlisi. Bu arada 1+1 event'ı vardı. Ben de bayağı inci aldım. Bir tek bu paket kalmış. Şu an 50.000 incim var. Bu kadar yatırmanıza gerek yok. Oyun biraz abartı hoşuma gittiği için ve uzun zamandır MMORPG oynamadığım için böyle bir açlık oldu. Biraz para yatırayım dedim. Pay to win muhabbeti çok dönüyor. Pay to win oynadığınız her MMORPG'de var yani. Cabal'da da vardı ama ben şimdi oyunun şey kısmına geçecek olursak, yani oynanır mı kısmına geçecek olursak biraz kendimi tanıttım. Oyunda da bu arada Nick'im One Piece 3535. Giriş yaparken aile ismi böyle kalıcı bir şey olduğunu şey yapmıyordum. Böyle One Piece'i de sevdiğim için One Piece 3535 yaptım. Herhangi bir sorunuz olursa ekleyebilirsiniz. N kısmından arkadaş da ekleyebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olduğunca elimden geldiğince yardım etmeye çalışırım ki rehber videoları çekeceğim zaten Black Desert'la ilgili. Biraz daha oyunu çözeyim. Çok video izledim. Gerçekten güzel videolar çeken içerik üreticileri var. Ama çoğu oyunu bırakmış sanırım. Vakitleri yok. Ya da eskisi gibi şey yapmadılar falan. Neyse. Arkadaşlar affedersiniz. Black Desert'ı diğer MMORPG'lerden ayıran şey yaşam.
Ve oyunda yapılabilecek çok fazla şey var. Dünya map'i zaten benim bile hala açmadığım yerler var. Çok büyük. Hani yap yap bakın buralar kapalı. Buralar kapalı. Yap yap bitmiyor yani oyunda aktiviteniz. Şunu da söylemek isterim. Hani ben çalışıyorum vesaire diyorsanız, çok vakit ayıramam diyorsanız çok aşırı böyle hardcore oyuna dalmamanız. Onu söyleyeyim çünkü çok zaman isteyen bir oyun. Hani chill takılacaksanız size önerebileceğim bir oyundur. Ama kesinlikle kendinizi kaptırmayın. Ben kaptırdım çünkü yeni yeni o şey geçiyor. Hani heves derler falan. Oyunda yaşam olayı çok iyi arkadaşlar. Diğer oyunlara nazaran. Mesela Cabal Online'da herkes item kasar satar. İşte piyasayı alır çıkarır basar. Cabal oynadığım için Cabal'dan örnek veriyorum. Knight da böyle. Metin 2 de böyle. İşte item sat, yank sat, bilmem ne yap falan. Burada arkadaşlar item sistemi merkez pazarda geçiyor. Şey gibi. Cabal'da da vardı biliyorsunuz. Genel oyunda arayabiliyorsunuz ama ticaret yok oyunda yani. Ben tutup da işte şu adama bir şey veremiyorum mesela. Bu adama al, al bu itemi sen ya da al şu parayı diyemiyorum. Bu yüzden oyunda piyasa canlı kalıyor. Her şeyin belirli bir fiyatı var. O çok oynamıyor yani. Hani talep arz talebe göre çıkıp gidiyor. Bu da oyunun artı yanlarından biri bana göre. Oynayacak olursanız kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi yaşam sistemindeydik. Şöyle ben de yavaş yavaş yaşamı öğreniyorum. Bu ara balıkçılığa sardım. Balıkçılık çok hoşuma gitti. Balıkçılık yapabiliyorsunuz. Avcılık var. İşte yemek pişirebiliyorsunuz. Aşçılık var. Kimya var. At yakalayabiliyorsunuz. Atlarla ilgili gelişebiliyorsunuz. İşte ticaret, çiftçilik falan, denizcilik zaten anime, One Piece falan severler için tam bulunmaz bir nimet. Şöyle atımı çağırayım. Ya oyunda yapabileceğiniz aktivite sayısı gerçekten çok. Bu arada fail olduk. Ve zaten salı günü yeni class geliyor. Şu an ben bu videoyu pazar gecesi çekiyorum. Yeni class geliyor. Ben de deneyeceğim. Silahlı bir şeyler. İlk defa sanırım silahlı bir class geliyor. Çok tüm klaslara hakim değilim. Ben de şu an Musa oynuyorum. Başlangıç için iyi dedikleri için. Oyuna başlarsanız dediğim gibi rehberler çekeceğim ama şu an çekilmiş içerik üreticilerinin rehberlerini de tavsiye ederim ama bazılarının sesi kötü. İşte Hortkuluk var biraz iyi. Biraz Troll var, Zetsu var. Kuendia var. O ama İngilizce çekiyor. Ben İngilizce bildiğim için izleyebiliyorum ama çoğu Türk arkadaş bilmediği için belki sıkıntı çekebilirim. Yani iyi içerik üreticileri var. Oyuna başladığınızda kesinlikle şey kalmazsınız. Ne diyeyim ona? Bilgisiz kalmazsınız. Mesela şurada macera rehberi var. Takıldığınızda işte açarsınız buraya mesela acemiler için temel rehber diyor. Buradan bakabilirsiniz. Bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardım ederim.
Ya Black Desert ben 2025'te oynamayı düşünüyorum. Bence oynanır. Klanımıza da gelebilirsiniz Farus diye. Oyundan tanıştığım bir arkadaşın klanına girdim. Kendim kurmadım. Şu itemları yapmak şu an çok kolay. Özellikle salı günü gelecek güncellemeyle yeni klasla birlikte sezon sunucusu diye bir mantık var oyunda. Her şeye, her detaya değinemeyeceğim bu videoda. Sezon sunucusu diye bir şey var. Burada çok hızlı gelişiyorsunuz. %1000 XP event de geliyor. Yani tutup direkt bir level'dan oyunun maksimum level'ı 69'du ya da 65 sanırım. 60, 60, 61'e çok rahat kasabilirsiniz. Ama dediğim gibi oyun sadece grind üzerine kurulu değil tabii. Ciddi itemlar falan yapmak istiyorsanız grind yapmanız şart. Ama yani benim dediğim gibi beni en çok çeken şey yaşam becerileri oldu. Oynanış oldu. Karakter sınıflarının çeşitliliği oldu. Ben şu an sadece iki karakter denedim. Lan ve Musa. Lan'a geçeceğim gibi duruyor. Görüyorsunuz burada da gemiler var. Oyun sürekli güncelleniyor. Bunun da bilgisini vereyim. Ya diğer oyunlar gibi çok geride kalmış değil. Efekt olarak da ben açıkçası Cabal'dan daha çok beğendim. Skill'lerini vesaire. Bir de çok fazla klas olduğu için yine ona uygun olmuş bence efektler. Dediğim gibi 2025'te bence oynanacak MMORPG'lerden bir tanesi. Ben bu oyunla şey arasında kalmıştım. Neydi? Lucent vardı oyunda. Arkada. Throne and Liberty arasında kalmıştım. İyi ki de şeyi seçmişim. Black Desert'ı seçmişim. Çünkü gerçekten zevkli. Boss sistemleri olsun, işte şurada yaratık çıkmaları olsun. Özellikle yeni başlayan oyunculara, şurada göstereyim ben de giriş ödüllerini alayım. Özellikle yeni başlayan oyunculara çok fazla şey veriyorlar. Mesela hoş geldin hediyesinde 21 gün sana hediye veriyor. Buradan giriş ödülü veriyor. İşte 10. yıl etkinliği var. Bu ara onu veriyor. İşte yeni klana üye olduysan şu an gelebilirsiniz mesela klana. Bu şeyleri alabilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Sadece tek olumsuz yanı her oyunda olduğu gibi Türk kitlesi biraz kanser. Nasıl kanser? Mesela şu an yılbaşı eventi var. Adamlar foruma gitmiş. İşte yok yılbaşı ağacı mı olur? Biz Hristiyan mıyız falan muhabbetine saçma sapan kavgalar dönüyor. Bu her oyunda var maalesef. Fanatiklik yapıyorlar. Ama işte takmayıp oyununuza bakarsanız bence zevk alabilirsiniz. Ha, istiyorsanız EU'da da açabilirsiniz ama ben Türk serverında açmanızı daha çok öneririm. Çünkü Türk oyuncular yardım eder. Bu arada benim sesim de gitmeye başladı. Uzun süredir video çekmediğim için kusura bakmayın. Black Desert'ın rehber videoları da gelsin mi? Bunu da çekeceğim çünkü bazı videolar arkadaşlar hani gerçekten uğraşmışlar, emeklerine sağlık ama ses mikrofonları çok kötü. Hatta birkaçına ben de yorum yazdım <laughs> mikrofonunuz çok kötü diye. Rehber çekeceğim. İşte bu tarz içerikler üretebilirim. Biliyorsunuz bu işi çok parayla yapmadığım için de işten malum çok zamanım kalmıyor.
Öyle videolar çekebilirim. Belki canlı yayın bilmiyorum. Canlı yayın yapar mıyım? Belki canlı yayın yaparız. Size oyuna başlamanızı öneririm. Ama gidip de benim gibi bu kadar ince atmayın. Ben bunların hepsini harcamıyorum zaten. Çünkü oyunun bir zevki kalmaz. Sürekli her şeyi bir anda para yatırıp yaparsanız. Bir artı bir eventi vardı diye attım. Mesela ben 6 ay 7 ay mesela atıyorum para yatırmayacağım. Çünkü niye 1 artı birleri aldım zaten. Onlar bana yeter. E, oyuna biraz kısadan giriş yaptım gibi. İlerleyen günlerde büyük ihtimal diğer videolarını da çekerim. Biraz daha dediğim gibi ustalaşmadan şey yapmayayım, rehber videolarına çok girmeyeyim istedim. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Yıllar sonra, yıllar oldu mu gerçi bilmiyorum. Tekrardan video çektim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şimdiden tekrardan yeni yılda herkese iyi yıllar diliyorum. Bir hafta falan var galiba yeni yıla girmemize. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi oyundan yazabilirsiniz. One Piece 3535 her zaman size yardımcı olmaya çalışırım. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle yorumlarınızı hani neyle ilgili çekeyim, neler yapayım belirtebilirseniz çok sevinirim yani. Çünkü hoşuma giden bir oyun. Bununla ilgili içerik üretmek istiyorum. İçerik üreticisi de oluruz belki, bilmiyorum. Kendinize iyi bakın dediğim gibi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Aa, video kapanmamış. O zaman tekrar diyelim, hoşça kalın.